Eyfel Kulesi, Paris'in sembolü haline gelmiş, dünyanın en ikonik yapılarından biridir. Gustave Eiffel'in 1889'da Paris Dünya Fuarı için tasarladığı bu muazzam demir kule, Fransız sanayi devriminin ve mühendislik ustalığının bir simgesidir. Kule, o dönemdeki teknolojinin en son imkanlarını kullanarak inşa edildi ve tamamlandığında 300 metrelik yüksekliğiyle dünyanın en yüksek yapısı unvanını kazandı. İnşaatında 18.038 demir parçası kullanıldı ve her bir parça özel olarak imal edilip birleştirilerek kule ortaya çıktı. Eyfel Kulesi'nin inşası başlangıçta birçok tartışmaya yol açtı. Bazı sanatçılar ve aydınlar kuleyi çirkin buldu ve Paris'in güzelliğine zarar vereceğini iddia etti. Ancak kule tamamlandığında estetik kaygılarını bir kenara bırakanlar bile yapılanın muhteşemliğine hayran kaldılar. Eyfel Kulesi sanat ve mühendisliğin mükemmel bir bileşimi olarak kabul edildi ve Paris'in simgesi haline geldi. Kule, açılışından bu yana birçok olaya tanıklık etti. İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanlar tarafından Paris'in işgali sırasında kuleyi yıkmaktan kaçınıldı. Çünkü kule, Paris'in sembolü olarak kabul ediliyordu. Savaş sonrası kuleye olan ilgi ve hayranlık arttı ve turizmde önemli bir cazibe merkezi haline geldi. Eyfel Kulesi, ziyaretçilerine unutulmaz manzaralar sunan 3 seviyeden oluşmaktadır. Ziyaretçiler, kuleyi çevreleyen Paris manzarasını gözlemlemek için kuleye çıkabilir ve Paris'in tarihi ve kültürel mirasını keşfedebilirler. Ayrıca Eyfel Kulesi'nin aydınlatılması, özellikle gece zamanında, Paris'in gece manzarasını tamamlar ve kuleyi daha da etkileyici hale getirir. Bugün Eyfel Kulesi romantik buluşmaların, evlenme tekliflerinin ve unutulmaz anların mekanı olarak hizmet vermektedir. Gustave Eiffel'in hayal gücü ve mühendislik dehasının birleşimi olan bu muhteşem kule, insanlığın ilerlemesine ve yaratıcılığına daima ilham kaynağı olmaya devam edecektir.